Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Suno'nun yeni versiyonu V4 çıktı. Bazı özellikler eklendi. Şarkı sözleri daha keskin sözler gibi. Eğer şarkı sözlerini Suno'ya yazdırıyorsanız daha iyi sözler yazma, kapak görseli hazırlamada daha iyi kapak görselleri hazırlama gibi özellikler eklendi. Burada What's New kısmından bakabilirsiniz. Şimdi bugün sizinle birlikte daha önce sözlerini yazdığım bir şarkımı birlikte bestelemeyi düşünüyorum. Bu süreçleri nasıl yaptığımı sizin de görmenizi isterim. Şimdi öncelikle sözlerim, yazdığım şarkı burada. Bir gemi olsam diye düşündüm şarkının ismini. Burada ben bölümleri falan ayırdım. Bu bir şiir değil, şarkı olarak yazmaya çalıştım. Biraz böyle 80'ler tarzı bir şey olsun gibi bir his uyandı bende. Buradan kopyalayarak başlayalım. Şimdi sözler burada. Bunları önce kopyalayalım. Şöyle biraz bakalım isterseniz. Şimdi sözlere biraz bakarsak birinci kıtamız, sonra burada ikinci kıtamız ve üçüncü kıtamız, sonrasında choruslar, nakaratlarımız var. Bir de pre-chorus ekledim bu şarkı için. Şimdi bunu önce arkadaşlar hepsini bir seçip kopyalayalım. Burada Create'e ben geldim zaten. Burada daha önce oluşturduğum parçalar var. Şimdi bunu olduğu gibi kopyalıyorum önce. Şimdi şarkımızın türü böyle Anadolu rock ya da 80'ler rock tarzı gibi bir şeye benziyor. Ben önce bir Anadolu rock'la denemek istiyorum. Bu arada stil kısmı 120 karakterden 200 karaktere çıkarmışlar. İyi olmuş bence. Elektro gitar, bas, funk yazalım. Evet. Hatta biraz da caz da ekleyelim ya. Değil mi? Tabii house. Lofi de eklersek bakalım. Belki hoş bir şeyler de ortaya çıkabilir. Şarkımızın ismini de yazdık. Create diyorum ve oluşturmaya başlayalım. Hoşumuza gidene kadar. Devam. Dinlemeye başlayalım.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde, durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bir tık kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte, durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam sonra.
Burada şöyle bir seçeneği seçmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Şuradan V4'ü seçmedik. O yüzden oluştu. Her neyse önemli değil. Bu da aslında güzel gibi duruyor da bir de diğerini dinleyelim.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde. Durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte.
Bu da hoş duruyor ama V4'te bir oluşturalım bakalım. Ses tonlamaları vesaire bir şeyler fark ediyor mu onu da görmüş oluruz. Evet. Daha güzel başladı kesin.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde. Durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte. Durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam. Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde. Durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte. Durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler.
Daha keskin söylediği kesinlikle belli oluyor arkadaşlar. Böyle enstrümanların tonları da gayet hoş, böyle daha doyurucu olduğu belli oluyor. Yani daha hoş şarkılar çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey eklemek istiyorum. Farklı enstrümanlar da olsun işin içerisinde diye bir şey ekleyeceğim şöyle. Yani farklı enstrümanlara geçiş, değiştir gibi bir şey ekliyorum buraya. Bakalım güzel bir şey ortaya çıkarabilecek mi? Dinliyoruz.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde. Durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte. Durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam. Bir gemi Olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar yol alayım kendimce, kaybolsam ıssız bir körfezde.
Gayet hoş bir şarkı çıkıyor gibi. Diğerine de bakalım.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde, durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte, durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam, bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar yol alayım kendimce, kaybolsam ıssız bir körfezde.
Burada da son eklediğimiz prompt parçasının ne kadar etkili olabileceğini gördük. Promptları da son derece etkili kullanıyor gibi geldi bana. Bir tane daha bir şey ekleyelim mi? Mesela power vokal ekleyelim. Yani güçlü bir ses olsun diye. Bakalım onu koyabilecek mi? Onu da görelim. Şimdi arkadaşlar böyle şarkılar hoş geliyor ama hani benim yayınlamak istediğim parçalar anlatmak istediğim duyguyla eşleşmesini ben istiyorum açıkçası. Hani bir de dinlediğimde sadece benim değil de yani dinleyen herkesin hoşuna gitsin istiyorum. Umarım beğenirsiniz.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde, durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte, durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam, bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar Yola dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde, durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte durulmaz mı? Fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam, bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar yol alayım kendimce, kaybolsam ıssız bir körfezde,
Bence bu sonuncusu gayet iyi arkadaşlar. Yani ben bayağı hoşuma gitti. Şimdi bütün parçaları dinleterek vaktinizi almayayım arkadaşlar. Hangi parçayı kullanacaksak ben onu videonun sonuna eklerim. Sözlerde de bir değişiklik vesaire olursa onları da hesabıma gerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ben şarkı bittiğinde videonun sonuna ekliyor olurum. Buraya kadar zaten pek çok şeyi gördük. Şarkıların kalite artışlarını da aslında görmüş olduk. V3.5 ile V4 arasındaki farkı bence çok net gördük burada. Bir şarkıyı da beraber oluşturmuş olduk. Hatta şöyle yapalım. Yayınlayacağım parça hazır olduğu zaman görsel hale nasıl getiriyorum? Son bir iki videomda hareketli animasyonlar oluşturmaya başladım. O şekilde yayınlamaya başladım. Bir tanesini yayınladım. Bu genelde her hafta bir parça yayınlıyorum arkadaşlar. Dinlemek isterseniz oradan takip edip dinleyebilirsiniz. Genelde her hafta bir tane şarkı yayınlıyorum. Orada sırası geldiğinde onları takip edebilirsiniz. Şarkının ismi Paramparça. Bence hoş, güzel bir parça oldu. Yani dinlettiğim bütün arkadaşlarım vesaire bayağı beğendiler. Umarım siz de beğenirsiniz yayınlandığı zaman. Şimdi bu video bu kadar olsun. Parça hazır olduğu zaman ben video olarak indireyim. Bu videonun sonuna ek olarak ekleyeyim onu. Daha sonra şöyle yapacağız. Görseli nasıl oluşturuyorum? Video klipleri nasıl oluşturuyorum? Bunları da göstermiş olurum. Bu parça özelinde o şekilde anlatarak bir şarkıyı nasıl oluşturuyorum? Bölüm 2 gibi düşünelim. Öyle devam edelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım çıkacak olan parçayı da beğenirsiniz. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Bir şeyler anlatabildiysem ne mutlu bana. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz minnettar olurum. Teşekkürler. Hepinize iyi günler arkadaşlar.
Dolanıyor kaçışmalar zihnimin köşelerinde. Durmak bilmez mi yorulmaz düşünceler. Bitip kalsam bir kenarda, özgür sessizlikte. Durulmaz mı fırtınalar, azgın denizler. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam. Bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle. Bıraksalar yol alayım kendimce. Kaybolsam ıssız bir körfezde, kaybolsam sularda, düşüncelerden kurtulsam. Birden bulsam kendimi bir ıssızda durulsam. Üzerime yağsa mavi mavi yukarıdan, gökyüzüyle uzun uzun sarılsam. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam. Bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle. Bıraksalar yol alayım kendimce. Kaybolsam ıssız bir körfezde. Martılarla konuşsam bir yalnızlar rıhtımında, bahsetsinler gelenleri, körfezden geçenleri. Bir ihtiyar çıka gelse o yorgun duruşuyla, anlatsa anılarını, kaybediş nedenleri. Bir rüyadayım uyansam, sonra rüya ben olsam.
Bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar yol alayım kendimce, kaybolsam ıssız bir körfezde. Bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar yol alayım kendimce, kaybolsam ıssız bir körfezde. Bir gemi olsam şu anda, gitsem kendi dümenimle, bıraksalar yol alayım kendimce, kaybolsam ıssız bir körfezde. Körfezde.